Değerli dostlar, Millet Gazetemizin kıymetli takipçileri, Çınar F M'in saygıdeğer dinleyicileri, hepinizi e, saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Malum biliyorsunuz Millet Gazetemizde e, yer alan e, bazı haberler vardı. E, Şapçı e, ilçemizde bulunan Müslüman Türk mezarlığına dair e, Şapçı Maronya Belediyesi'nde e, şu anda muhalefet görevi gören bir önceki belediye başkanı Sayın e, Dinos Haritopulos'un bir açıklaması olmuştu. Mezarlık içerisinden yeni su boru hattının ya da şebekesinin geçirildiğine dair işte burada belediye yönetimi e, kendisi tarafından eleştirilmiş ve e, burada mütevellinin haberi olup olmadığına dair e, ve benzeri soruları sorarak basın bültenine, e, basın organlarına göndermişti. Şimdi biz de tabii yaptığımız haberler neticesinde hem Sayın e, Dinos Haritopulos'un e, basın bültenini Millet Gazetesi olarak yayınlamış, e, yer vermiştik. Hem de aynı zamanda da mütevelli heyeti adına da Kasadar Sayın e, Cafer e, e, doktorumuzla da e, irtibata geçmiştik ve e, bu konuda e, mütevellinin haberi olup olmadığını da kendisine sormuştuk. Şimdi e, yanımızda e, su ve kanalizasyon e, bölümünden, biriminden sorumlu e, Maronya Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Ali Topal var. E, ve Ali ile e, bu projeyi Ali e, zaten haberleri e, takip ettim birebir ve çok teşekkür ediyorum. Bizzat arayarak beni Ramazan e, imkanım varsa e, Şapçı ilçesine seni davet ediyorum. Bu projeyi bizzat yerinde e, hem sana hem de kıymetli takipçilerimize ve halkımıza da anlatmak istiyorum dedin. Bize bu projenin ne olduğunu, neden gündeme geldiğini söyleyebilir misin?
Sevgili Ramazan, öncelikle hoş geldin.
Teşekkür ediyorum.
Ee, davetimize icabet ettiğin için halkımıza, takipçilerimize, e, Şapçı halkına, azınlık halkına olayın e, nasıl başladığını ve nasıl sonlandıracağını e, yerinde size göstermek istiyorum.
Tabii ki.
Öncelikle yukarıda alanlar dediğimiz bölgeden inen bir yeni su şebekesi var. Bundan on beş yıl önce toprağın altına göm hiçbir şekilde çalışmadı. Boş, şu anda çalışmıyor. Öncelikle e, buradan mezarlığımızın top sahasına giden bölgeye yeni su hattı. Çünkü eski projede bu bölge yoktu.
Evet.
Ee, buradan aldık. Buradan şey yaptık, kazıldı.
Şu görünen burada, bu, bu görünen burada zaten belli oluyor yolda çizilmiş olan.
Şu görünen şeyden, evet, yeni boruyu, yeni yeni geçecek boruyu, yeni ekleyeceğimiz boruyu buraya buradan aldık ve mezarlığın çapına doğru götürüyoruz.
Buradan başlayacak. Gördüğünüz gibi buradan başlayacak. Buradan devam ediyor. Öncelikle de şunu belirtmek istiyorum. Ee, nasıl sonuçlanacağını belirtmek için. Özellikle bizim azınlık seçilmişlerimizin, azınlık seçilmişlerimizin, okullarımızın, camilerimizin, mezarlıklarımızın kırmızı çizgimiz olduğunu bilmeleri lazım insanlarımızın.
Evet, devam edelim.
Ee, buradan görüldüğü gibi devam ediyor yeni su şebekesi. Mezarlığın içinde değil, dışarıda devam ediyor ve özellikle iş makineleri de görüldüğü gibi kazıyor buradan. Buradan gidecek. Buradan gidiyor.
Bu arada makinenin sesini de duyuyorsunuz zaten.
Makinenin sesi de duyuluyor zaten.
Şimdi birazdan da durduracağız. Bilgi almak adına değerli izleyicilerimiz.
Ee, şu ana kadar şunu da belirtmek istiyorum. Mezarlığın içinden buradan duvarın dibinde ne eski ne yeni su borusu geçiyor. Devam ediyoruz buradan. Buradan alacaklar ve buraya eski su şebekesi gördüğünüz gibi videoda bundan on beş sene önce yine benim dönemimde Sayın Yonakis döneminde ee, zamanla çeşitli patlaklar oluştuğundan bunu değiştirmiştik. Bir yüz metre bir şey. Buraya bağlanacak. Yolun tam ortasına.
Evet.
Devam ediyoruz.
Buradan da hemen yolun
Burada görüldüğü gibi burada zaten boru belli. Boru kesilik bu şekilde bağlanacak oraya.
burada köşe, köşe yapılacak burada.
Köşe yapılacak ve bağlanacak buraya.
Burada köşe yapılacak izlerin olduğu yerde.
Hiçbir şekilde mezarlıktan ne yeni ne eski geçiyor. Devam ediyoruz. Buradan devam edecek bu boru böyle. Ee, şimdi bir önceki videoda gördüğümüz gibi orada orada o devam eden boru bundan on beş sene önce toprağa giren boru buraya geliyor.
Evet. Az önce oradaydık.
Buradan itibaren mezarlık eski boru eski su şebekesi mezarlığın içine giriyor.
Şu anda da ustalar çalışıyorlar. Kolaylıklar dileyelim.
Buradan biz burasını kesip bu gördüğünüz siyah boruyu bur
Yani Ali şöyle bu iç taraftan hafiften duvarın dibinden görünen yerden geçiyordu.
o çıkacak. O orada eski boru, eski şubesi orada. Eski su şebekesi orada.
Şimdi, şimdi yenisi olan dış tarafa alınıyor kaldırımın üzerine.
Şimdiki su, şimdiki su yenisi bana şu kazılan yerden kaldırımların altından <coughs> görüldüğü üzere top sahasına gidecek ve oraya bağlanacak. Yani ne yeni olacak mezarlığın içinde, eski de iptal olacak.
Yani durum bundan çok net bir şekilde hiçbir şekilde mezarlığın iç tarafıyla bir bağlantısı yok yeni su şebekesinin anladığımız kadarıyla.
Net bir şekilde hiçbir şekilde spekülasyonları kaldırmak için Ramazan, ben seni zaten son sözü söylemek için ve bilgi kirliliğini ortadan kaldırmak için yerinde görmeni istedim. Olayların ne şekilde cereyan ettiğini ve ilerlediğini.
Peki.
Evet sevgili dostlar, kıymetli izleyicilerimiz ve aynı zamanda da Millet Gazetemizin kıymetli takipçileri. Ben e, Ali'ye çok teşekkür ediyorum. Çünkü hakikaten de e, Millet Gazetesi'nde yer alan haberler sonrasında bizzat kendisi belediye başkan yardımcısı olarak e, beni aradı ve Ramazan bu projeyi yerinde sizlere izah edersem çok güzel olur. Çünkü gerçekten de bizim şu anda e, geçmişten atalarımızdan kalan miras olan bir mezarlıktan bahsediyoruz. Mezarlıkta yaşanan bir sorundan bahsediyoruz. Biz bunlara e, önem veriyoruz, hassasiyet gösteriyoruz ve dolayısıyla da projenin hayata geçirildiği noktadan sizlere bilgi verirsem çok daha yerinde olur ve çok, çok daha net bir şekilde halkımızı bilgilendiririz dedik. Çok teşekkür ediyoruz. Sabahın erken saatlerinde e, buradaki arkadaşlara da çalışanlara da bir kısa süreliğine beklettirdik.
Ben size teşekkür ediyorum.
E, işinden aldık onları ama bu da önemli olduğunu düşünüyorum. Ali, çok net bir şekilde durumu izah ettin. Yani e, bizzat ben de aynı zamanda görüyorum kaldırımın üstünde mezarlığın içinden hiçbir bağlantısı yok projenin değerli dostlar, kıymetli izleyenler.
Es, eski eski su şebekesi de iptal oluyor aynı zamanda.
Tamamen mi iptal olacak o da?
Tamamen tamamen tamamen.
Peki.
Tamamen iptal oluyor.
Tamamen dışarıda olacak ve bu, bu vesileyle kaldırımın üzerinden şu anda kazılan yerden hem ilçe stadyumu hem de aynı zamanda da ilçenin batı kısmı da yeni su şebekesiyle de tanışmış olacak. Çok teşekkür ediyorum verdiğim bilgiler için ve çalışmalarınıza da her zaman halkımızın ihtiyacı söz konusu olduğunda, halkımızı, değerlerimizi ilgilendiren herhangi bir proje söz konusu olduğunda biz seve seve davet edildiğimiz her yere gelmeyi, çünkü biz gazeteciler göz, halkın gözü kulağıyız.
Ben sana teşekkür ediyorum. Bizi kırmadığınız için geldiğiniz için buraya kadar. Aynen. Aynen.
Çok teşekkür ediyoruz. Tekrardan başka bir yerde yine görüşmek dileğiyle şimdilik Şapçı ilçemizden sizlere hoşça kalın diyoruz.